Tulum bir şey almıştım, elbise almıştım falan. Neyse zaman geçti falan, bu hafta içerisinde şey oldu böyle. Bir iki kız daha benim giydiğimi giymeye başladı bu serbest giyinme haftasında. Hemen iki gün içinde temin ettiler giydiğim kıyafetleri, böyle kopyalar olmaya başladı benden. Dedim ama ilk ben giydim. Ondan sonra işte, sonra erkekler de aldığım yerden, pazarın oradan işte, onlar da lakos aldılar falan böyle. Turuncu bir lakos aldılar. Okulun kıyafeti de şey böyle kareli bir etek, işte beyaz bir gömlek falandı. Neyse sonra aradan böyle birkaç gün geçti falan, bu kopyalar artınca müdür dayanamadı. Beni kürsüye çıkarttı artık en son. Ben de merak ediyorum, niye beni kürsüye çıkarttı acaba? Yani herkes şimdi böyle kopya oldu ya, acaba yanlış bir elbise mi giydim, ne oldu? Acaba kızacak mı bana, giymeyin mi diyecek falan diye böyle altı yaşındayım. Bir çıktım, ne dedi biliyor musunuz? Aleyna dedi, ismimi biliyor o kadar öğrencinin arasında. Aleyna dedi, dur ya bu değil, asıl olayı söyleyeceğim, ismin bilmesinde ne var? Aleyna dedi, okulun artık resmi kıyafeti senin giydiğin kıyafet. Dön bakayım etrafında dedi, döndüm. Okula resmi kıyafet getirmişim altı yaşında. Tüm okul benim giydiğim kıyafeti resmi kıyafet yapmış. Devlete kıyafet getirmişim. Daha ne yapabilirim birinci sınıfta acaba? İşte o günden beridir fanlarım.